Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amerika'daki evime yakın en güzel camilerden birini göstereceğim. Bu cami sadece burada namaz kılmanız için yap, namaz kılmak için yapılan bir cami değil. Sosyalleşebileceğiniz birçok alanda etkinlikler var. Şu an evet araba benim yürümemi bekliyor. Diyor ki çık artık geçeyim falan diyor. Şu an arkamdan bir araba döndü. Ee, bu cami görebileceğiniz en güzel camilerden bir tanesi şu an arkamda. Ayrıca imamla biraz sohbet ettim ve bana dedi ki bu camide sadece namaz kılamıyorsun. Şu an arkamda şu tarafta caminin otoparkı var ve bu otoparkın öbür tarafında beyzbol oynayabiliyorlar. Ondan sonra küçük de olsa bir golf alanı yapmışlar galiba. Öyle bir şeylerden de bahsetti. Tam orasını anlayamadım çünkü birazcık Hindistanlı olduğu için biraz da Hint aksanı vardı abi de. Ama çok güzel açıklayıcı e, bir şeyler anlattı cami hakkında. Gerçekten camiyi beğendim. Cami birazcık küçük. Evet, Türkiye'deki oranlara göre biraz küçük. Otoparkı caminin iç oranına göre biraz daha büyük olmuş. Ayrıca çocuklar için eğlence alanları var. Hadi o zaman videomuzu çok fazla uzatmadan size Amerika'daki bu güzel nezih camiyi göstereyim. Ve caminin girişinde de o güzel yazıyı okuyarak caminin tanıtımını size başlatacağım. Biliyorum giriş cümlesini birazcık fazla uzattım ama her şeyi de en başta açıklamak istedim. Öncelikle şöyle bir göstereyim. Önce bu ışığı kapatayım da. Şimdi burası caminin otopark girişi ve buradan arabalar girebiliyor. Ayrıca bir diğer otopark girişi şu ileride de var. Ee, şu görmüş olduğunuz yer bir hastane böyle. Ya tam hastane, evet burası biraz bir hastane. Ee, bir şu ileride giriş var. Bir giriş burada var. Şimdi size şöyle caminin girişini göstereyim. Şurada camiye ait küçük bir park var. Ayrıca şu alanlarda ise farklı farklı oyunlar oynayabiliyorlar. Beyzbolda şudur budur. Caminin diğer kalan otoparkı da bu tarafa doğru ve bayağı uzun. Şu binaya kadar gidiyor. Bayağı uzun bir otoparkı var. Şöyle çevreyi bir göstereyim sizlere. Şöyle camimiz küçük. Çok büyük değil. Arkasında böyle küçük kiler tarzı bir şey var. İmamın muhtemelen e, cami malzemelerini sakladığı bir yer. Şöyle göstereyim. Şu alana imamın sadece imam park edebiliyor. İmam özel bir park alanı var. Ama şu sadece bir tanesi. Onun dışında diğerlerine herkes park edebilir. Yani kim olduğunuz fark etmiyor. Öyle bir ayrım yapmıyorlar. Caminin çevresine oturma alanları koymuşlar. Şurası engeller için park ve camide oynayabilmek için küçük büyük fark etmeksizin herkesin oynayabilmesi için şöyle bir basketbol potası var ve basketbol topları da var bu arada. Ben az önce gördüm. Evet, şurada basketbol topu da hemen şurada gördüğünüz gibi e, basketbol topuyla oynayabiliyorsunuz. Yani kim olduğunuz dediğim gibi fark etmiyor. Ayrım yapmıyorlar. Yani bir izin de almanız gerekmiyor. Çünkü adam bana dedi ki hani burası cami, Allah'ın evi, hepimizin evi. Hepimiz burada bir vakit geçirebiliriz. Bir, burada bir community oluşturabiliriz. Bir topluluk oluşturabiliriz. Onun için fark etmiyor dedi. Şu görmüş olduğunuz e, siyah kapı kadınlar girişi. Zaten üzerine sadece ladies yazıyor.
Şöyle bir yakınlaştırayım. Şurada ladies yazıyor. Şöyle birazcık da geniş açı alabiliyor muyum? Evet, geniş açıya çok fazla alamıyorum. Ama iPhone on birlerde böyle oluyor. Şurada oturma alanları var. Benim en çok dikkatimi çeken şey şurası. Ee, şurada bir tane masa tenisi masası var. Biz bunu okuldayken, lisedeyken çok fazla oynuyorduk. Burada da küçük bir voleybol oynama alanı yapmışlar. Burası tam olarak ne girişi emin değilim ama birazdan galiba bakabileceğiz. Ayakkabılarınızı şu dışarı koyuyorsunuz. Ve şu alanda yürüyerek içeri giriyorsunuz. Şu an içeride böyle küçük bir, nasıl desem, e, ders tarzı, böyle küçük çocuklar ders veriyorlar. Çok fazla göstermeden, ses yapmadan size camiyi göstereceğim ama beni şu yazı gerçekten etkiledi. Caminin girişi yukarıda hem Arap. Evet, küçük bir hatadan dolayı kayıt durdu. En son diyordum ki şurada Arapça ve Türkçe bir şey, pardon, Arapça ve İngilizce bir şekilde e, çok güzel bir yazı yazıyor. Kim seni bana daha iyi çağırabilir? Tabii ki de ben Müslümanım diyebilen tarzında bir yazı yazıyor. En başta ise e, in the name of the Allah the most beneficent, the most merciful, yani e, seni yaratan Allah'ın adıyla diye başlayan bir yazıyla bizi karşılıyor. Tabii ki de yine girişinde şöyle değişik bir anlamını bilmediğim e, bir Arapça yazı yazıyor. Cami içerisinde aslında şu an bir ders yapılıyor. E, şu an kullanmış olduğum telefondaki aparatları çıkartacağım. Ve ondan sonra böyle ufak ufak çekeceğim. Bakalım ama yine şöyle son bir kez bir caminin etrafını şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle küçük minnak bir bahçesi var gördüğünüz gibi. Ve yavaştan da bu e, çevreyi çekerken içeriye giriş tabii ki de yapacağım. Selamun Aleyküm.
How are you doing?
I'm pretty good. Where are you from?
Huh?
Where are you from?
I'm from Pakistan.
You're from Pakistan? I'm from Turkey.
Oh, mashallah, Istanbul.
Yeah.
I went Istanbul.
Yeah, yeah, I'm from Istanbul.
I went Istanbul.
And uh, uh, I'm showing the Turkish people the how to the mosque in the United States.
Uh-huh.
And uh, just I'm just showing.
Mashallah, mashallah.
Yeah.
Everything good?
Yes, everything is good. What about you? Is everything good?
Everything good, mashallah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
And how many years do you live in here?
Eh?
How many years do you live in here?
I'm living maybe more than twenty, uh, America forty years.
forty years? Really?
forty years.
forty years. Wow, yes.
Mashallah.
Yes, <laughs> mashallah. Just I can say mashallah. <laughs>
Mashallah.
It's very different. Ee, işte bir amcayla görüştük. Pakistan'da bir amcaydı. Ee, sordum dedim ne kadar yıldır buradasın dedim. Yani bayağı bir anlattı yani.
Bayağıdır da buradaymış, onu da söyleyeyim. Hani kırk yıldan fazladır. <laughs> Burada yaşamış adam kırk yıldan fazladır. Çok değişik. İnsanlar yavaştan geldi. Galiba yanlış bilmiyorsam e, namaz vakti geldiği için insanlar yavaştan gelmeye başladılar. O zaman biz de yavaştan bir içeriye girelim ve insanlara, size insanları camiyi ve içeriği yavaştan göstereyim. Şu an elimde tutmuş olduğum bir aparat var. Telefona bağlamış olduğum. Şöyle göstereyim. Kare, e, mikrofon ve ışığı var. Bunları çıkartacağım. Çok da insanı rahatsız etmekten. Hadi bakalım içeri geçelim. İçerisi gördüğünüz gibi şu an görmüş olduğunuz alanda ne olduğunu bulun. Burası abdesthane ve tuvalet karışımı bir yer. Ve namaz vakti geldiği için yavaştan e, Müslümanlar geliyor ve burada namaz kılmaya başlıyorlar. Yavaştan içerisi dolmaya başlıyor. Yani herkes böyle bir anda topluca gelmiyor, topluca girmiyor. Herkes saati olduğu gibi galiba saati var. Yani yavaştan giriyorlar. Evet, videomuz bu kadardı. Cami çok da büyük bir cami değil. Böyle küçük bir camiydi ama gerçekten etkili ve nezih insanların, gerçekten iyi insanların, kibar insanların bir araya geldiği bir topluluk oluşturmuşlar burada. Ve şöyle söyleyeyim, benim yaşadığım bölgede Müslüman sayısı çok fazla olmadığı için buradaki Müslümanların, namaz kılanların çoğunu zaten birbirini tanıyorlar. İsimlerini biliyorlar, birbirine hitap ediyorlar. Yani bir nevi mahalle camisi diyebiliriz buraya. Şu an mesela arabadan geçenler de bana biraz garip garip bakıyorlar, bu mal ne yapıyor falan tarzında. Ee, onu söyleyebilirim. <laughs> Yani şu arkamda beyaz bir araba geçiyor. <laughs> Arabadaki herkes bana bakıyordu, bu mal ne yapıyor diye. Neyse, yani herkes birbirini tanıyor. Herkes birbirine ismiyle hitap ediyordu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız, aslında başka camiler de var. Onları da görmek istiyorsanız, merak ediyorsanız bana bunları yazmayı unutmayın. Eğer yazarsanız, eğer bir YouTube'dan bu videoya biraz like gelirse aslında e, o diğer camileri de çekeceğim. Bakalım diğer camiler nasıl görünüyormuş, cidden ben de merak ediyorum. Gidelim o camileri de görelim bir sonraki videomuzda. Onun için like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.